Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Moto Rider oynayacağız. Moto Rider'a ilk bakış yapacağız. Ee, Android oyununda var bu arada arkadaşlar. Açıklama kısmında indirme linkini bırakacağım. Haberiniz olsun. İndirip oynamak isteyenler olabilir diye. Bu arada arkadaşlar videoyu geçmeden önce lütfen kanala abone değilseniz abone olmayı ve de açıklama kısmında bulunan Instagram adresimi lütfen takip etmeyi unutmayın. Hepiniz Moto Rider'a hoş geldiniz. Al. Vegan. Ya Husqvarna. <laughs> Güzel lan. Hele şeylerin isimlerini duymak. Oo, bayağı da bölüm varmış. Hele aynı kalktım. Kalkar kalkmaz arkadaşlar. Direkt sizinle size video çekmek için gösterge bölümü göremiyorum göstergeyi ya. Hop bir dakika, seçenekler. Hop iyi gel. Motor oyunları ya. Yakın zamanda şey olsun arkadaşlar. Motosikletimiz olursa zaten gerçeğiyle oynamış olacağız. Yani şu an sadece yalancı olanını oynuyoruz ama sonraki ama ileride gerçeğiyle yüz yüze olacağım. Ver ver. Ver kardeşim ne demek, hem de ayıpsın yani, ayıp edin ha. Hadi be, sen ciddi misin? Oo, kutu da var. Hadi hadi, hadi şöyle güzel bir şey ver. Güzel şöyle güzel bir para ver bize. Abi. Yegem bir dur. Yani bir şeyleri incelemek istiyorum da. Uf, K T M altı yüz doksan S M C R. Abi güzel ya. Husqvarna yedi yüz bir Supermoto. K T M yedi yüz doksan Duke, Duke yedi yüz doksan. <laughs> Abi ya. Husqvarna gene yedi yüz bir with Pylon. K T M bin iki yüz doksan Super Adventure S. <laughs> Abi. O gerçek şeylerin isimlerini duymak Güzel bir şeymiş. Tabii şu an alamıyoruz maalesef. Ama şu motorla gittiğimiz yere kadar bir gidelim. Alabiliyorsak en azından bir tanesini alalım şimdi. Hiç çarpışma olmadan bitir. Ne demek kardeşim? Reis eyvallah yani. Hop şöyle alırım. Hop. Hadi bakayım. Arkasına para ile iz, iz bırakan kamyonlar artık rastgele etaplarda ortaya çıkacak. Parayı almak için onları takip et. Güzel. Sevdim. Ulan niye çarpıyorsun milletin arabasına? Hayvan herif. Hayvan. Milletin arabasına çarpıyor hayvan herif. Acemi. Aynen acemi. <laughs> Aldığımızda da acemi olacağız motor zaten. Ya abi ayıptır ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani cidden bu artık yani sinir bozucu hale gelmeye başladı ya. Yani artık reklamlar harbiden sinir bozuyor ya. Hadi oğlum hadi. Almak için sabırsızlanıyorum. Kaç para lazımmış? yedi bin. Üf. Üf. Sen ne diyorsun kral ya? Bu video o zaman biraz uzun olsun. O zaman. Ramakkala üç araba. Tamam reis. Reis ondan ne var ya? Hemen bitti zaten. Hop. Çok güzel ya. Bayılıyorum arkadaş böyle oyunlara ya. Ya tamam biraz gerçekçi bakımından baktığın zaman, grafiğe baktığın zaman, motor sesine baktığın zaman diyorsun ki lan buna mı bayılındı? Ama ne bileyim oynanır ya. Can sıkıntısına iyi gidiyor abi yani. Ne yalan söyleyeyim. Can sıkıntısına iyi gidiyor abi. Şimdi bir şey diyeceğim. Başka mod var mı? Çok oyunculu da mı var? Helal lan sana. Hadi lan oynayalım. Hadi abi hadi. You yani ben bir de Helen varmış herhalde. Bir dakika bu ne?
Ne işe yarıyor bu? Onu kaldırmaya mı yarıyor acaba? Ne olduğunu bilmiyorum. Güzel. En azından böyle yaparak da hemen hızlı ve seri o şeye ulaşmaya çalışacağım. Motosiklete. Cidden ayıp ediyor ama ya. Ulan arkadaş, yani reklam anlıyorum ama hani oyunda üst üste reklam da olmaz ki abi. Ya insanın tadını ka- ya bu tat kaçırıyor yani abi. Tat kaçırıyor abi. Cidden tat kaçırıyor yani. Bak en azından arkadaşlar sizlerin oynayamadığı şey oyununu ben hani en azından deneyimliyorum. Sizler de en azından görüp ha lan hakikaten reklam varmış bu oynanmaz diyebilirsiniz. Ve de farklı çekmemi istediğiniz mobil oyunlar varsa eğer onları da e, söylersiniz, ben e, mutlaka çekerim mobil oyunlar konusunda. Abi şu oyuna bir baksana ya nasıl bir oyunmuş diye söylersiniz, ben mutlaka çekerim. Hadi bakalım. Çok hızlı bitiyor lan. Biraz daha uzun olabilirmiş. Çok kısa. Ya ama bak. Ya ayıp kardeşim ya. Merhabalar tekrardan arkadaşlar. Ee, az önce biliyorsunuz şeyden önceki geri bildirim dört beş yıldıza bastığımızda hani e, oyundan attı ve kesti ya videoyu arkadaşlar. Zaten kesmek zorunda kaldı. Oyunda olmadığım için. Ee, arkadaşlar şöyle bir şey daha oldu, onu da söyleyeyim. Ben ondan sonra videoyu başlatıp e, yarış yaptım. Ama e, şöyle söyleyeyim. E, sıkıntı oldu. Videoyu çek çekmeme izin vermedi. Bir de zaten bu K T M altı doksan S M G R'ı bana verdi. Ben de bunu yükselttim. Yani video kaydını almadı. Kusura bakmayın. Belki bir yarış e, kaçırmış olabiliriz. Yani en azından videoda. Kusura bakmayın. Hani telefon o kadar iyi olmadığı için izin vermiyor maalesef. Hani şey yapmaya. Abi ayıp yani. Onun için kusura bakmayın. Tekrardan kayda başladım ben de. Böyle iki tane yarış yapar, e, geçeriz. Tabii yapabilirsek.
Bir de zamana bak abi. Verdiği zaman yani hiç iyi değil yani. Abi bak. Şimdi sen kalk burada küfretme. Ayıp yani kardeşim. Abi hayır, teşekkürler. Bir de bir şey yapacağım arkadaşlar. Zaten yani ben çektiğim videosunu çektiğim oyunları siliyorum zaten kanalda. Şu bir geçsin ağzını yüzüne sıçtığımının oyunu. Şerefsiz reklamlar. Oyun güzel olsa da oyunun anasını ağlatan şerefsiz reklamlar. Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Biz bunu ne kadar yükseltebilirsek o kadar yükseltelim abi. Şöyle abi yükseltelim. Evet, yükseltebildiğimiz kadar yükselttik. Şimdi arkadaşlar bir iki defa çok oyunculu da oynayalım. Ondan sonra e, videoyu e, bitiririz. Zaten belli ki bize izin vermeyecek zaman süresi. Oha, sen nasıl geçtin beni? O kadar da yükselttim ama ben. Bakmadım ha. Ha, senin şeymiş. <laughs> Abi ya. Abi bir tane daha yapalım. Çok çarptım. Abi bırak bir. Lan yeter, aboneliğine tüküreyim senin, yeter lan, yeter ya, yeter. Ne abonelikmiş anasını satayım ya. Arkadaşlar abonelik ne ya? Oyunlara abonelik alınır mı ya? Şöyle şu hak etmediği sürece bence alınmaz ya. Bakalım yüz doksan yedi basıyordu. Bakalım kaç basacak. Aşağı oğlum hakikaten. <laughs> Ya hayır ya. Hadi abi ya. <laughs> Senin için çok muzlu. Aynen. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz ki adamı sinir ediyor. Ya. Abi gülmemi yarıda kesiyorsun ya. Yeter, ayıptır ya. Ayıptır abi ya. Ayıptır ya. Ayıp ya. Bırak abi, insan gibi oynuyorsak oynayalım ya. Bırak ya. Bu arada oynamak isteyenler açıklama kısmında indirme linki var. İndirip sizler de deneyimleyebilirsiniz.
Oğlum yani bildiğin oyunda şey, yani düz yol yok yani. Viraj mı vermişler, aşağı yokuş falan var yani. Baya baya yani efsane yapmışlar yani o konuda. Hani böyle şey yapmamışlar. Aa, düz olsun bırak geçelim. Nasıl sıkıntı yok. Zaten düz bir yolda yürü gitsin. Öyle değil yani, aşağı yokuş ve viraj yapmış abi adam yani. Hızımızı sonuna alalım. Çok oyunculardan oynayalım. Hadi bakalım. Motorumuzun son hızı ne olacak? Eğer bu da hıza etki etmiyorsa ne diyeyim. Ay abi çok kötü ya dönerken. Ee, bu arada şunu da söyleyeyim. Allah motor kullananlar, kullananlar abilerim ve kardeşlerim için söylüyorum. Ee, Allah kaza bela vermesin. Tekerlerine taş değmesin. Kesinlikle. Aman abi yani dikkat edin. Çok tehlikeli. Ama ben de alacağım o başka ama. Hani aman dikkat edelim. Aman kasksız ve ekipmansız binmeyelim. Aman. Tehlikeli abi. Kasksız ve ekipmansız binmek tavsiye edilmeyecek şeyler arasında. En azından en azından kaskınız olsun abi. En azından. Abi ve de mutlaka lütfen dikkat edin abi ya lütfen. Ceza yiyorsunuz. Çok büyük meblağlar. Lütfen abi dikkat edin ya. Yazık yani, cezalar öküz gibi fiyatlarda yani. Aman dikkat edin abi, aman ha. Abi şu dönerkenki şey yok mu ya? Acayip değişik ya. Bundan sonra son bir tane daha ve sonra videoyu da bitirebiliriz arkadaşlar. Zaten kısa kısa sürüyor gördüğünüz üzere yani öyle. Ulan hemen hızlı, hemen çok yavaş, çok şey böyle şey değil böyle hemen hızlıca bitiyor zaten hani. Adamı şey yapmıyor. Hızlıca geçiyorsun zaten. Aslında aynı bakmayın yani o görevi iki defa yapam yapamadım herhalde. Normal hikaye görevini. Ama zaten sizler yapabilirsiniz yani, ben pek zorlamadım yani. Abi adam beni geçti la. Adam beni geçti ya la. Kral gel buraya ya. Bak ya.
Ulan hızlanmayı da yaptık. Pek fark etmedi. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen. Açıklama kısmındaki... Abi ağzına yüzüne sıçayım ya. Harbi ağzına yüzüne sıçayım senin ya. Şerefsiz misin oğlum sen? Sıkıntılı mısın? Evet, bir de buradan oyun yapımcılarına sesleniyorum. Lütfen oyununuza lütfen çok fazla reklam koymayın. Lütfen. Ağzına tükürdüğümün oyununu oynuyoruz. İç, ağzımıza sıçıyor anasını satayım. Bu ne ya? Ben bu kadar boktan bir şey görmedim arkadaş. Biraz az reklam ya. Biraz az arkadaş. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında Instagram adresim var. Lütfen takip ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.